Surlarda Dirilişin 6. etap çalışmaları devam ediyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin Surlarda Diriliş mottosuyla sürdürdüğü çalışmalarda 6. etapta restorasyon devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi, UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Diyarbakır Surları'nı gelecek nesillere taşımak amacıyla başlattığı restorasyon çalışmaları genişleyerek devam ediyor. Çalışmalar kapsamında 39 ve 40 nolu burçta dış cephede bulunan ve geçmiş dönemde yapıldığı değerlendirilen hatalı çimento harcı söküldü, özgün malzemelerle duvar onarımı yeniden yapıldı. Sur duvarlarının sağlamlaştırılması amacıyla da duvarlara enjeksiyonlar yapıldı. Kazı çalışmaları sonrasında duvar temizlikleri ve yıkamaları yapıldı. Yıkılmış ve statik açıdan riskli olan yerlerde onarımlar yapıldı. Urfa Kapı olarak bilinen 21 ve 22 nolu burçlarda ise 700 metrekare teras alanında yalıtım ve döşemeler tamamlandı. Burç içlerinde ise yüzey temizliği yapıldı. 21 nolu burcun dış cephesinde ise duvar kalıntılarına ulaşıldı. Burcun dış cephesinde yaklaşık 2800 metrekare alanda çalışmalar tamamlandı. Mevsim şartları gereği dış mahallerde imalatlar bahara kadar bekletilecek, burç içlerinde ise sıcaklık değerlerinin uygunluğuna bağlı olarak çalışmalar sürecek. Kandil bulunmuştu. Müze Müdürlüğü denetimi ve arkeolog gözetiminde 40 nolu burcun teras katında kazı çalışmaları yapılmış. Kazı çalışmaları sonucunda 40 nolu burç teras katında Roma dönemine ait kandil bulunmuştu. Aynı zamanda eski döneme yonu taşı döşemeye rastlanmıştı. 39 nolu burç teras katta hassasiyetle sürdürülen kazı çalışmaları sonucunda ise bir Osmanlı döneme ait sikke bulunmuştu.